Online eğitim demişken derste görüntünüzün kalitesi mi kötü? Yayın açmak istiyorsunuz ama kameranız mı yok? İşte bu webcam tam size göre. bin seksen p görüntü kalitesiyle herkes size hayran kalacak. Peki, peki ya ses? İşte onun içinde bu Rampage kulak içi kulaklık hem oyunlarda, hem derslerde, hem metrobüste, hem mahallede kalitesiyle en büyük yardımcınız olacak. İster bilgisayar oyunlarında, ister mobil oyunlarda. Bu ürünlere Biyotek bilgisayardan ulaşabilirsiniz. Link açıklama kısmında. İyi seyirler. Evet çocuklar, inanmazsınız bayram tatilinde elim ayağım titredi. Neden? Size ders anlatamıyorum diye. Nasıl geçti tatiliniz? Çocuklar, sesim geliyor mu? Gençler. Ya hocam geliyor da neden bize soru soruyorsunuz ya? Zaten yarımızın akıl sağlığı bozuktu. Bu yasaklarda komple gittik. Evde mikrofon açamıyoruz. Ben bizimkileri zar zor evden attım, öyle mikrofon açabiliyorum. Mesela Ali, ses verir misin? Oğlum ne yapıyorsun lan? Hocam babamla görüşmek ister misiniz? Yo, niye? O görüşmek istiyormuş da. Tamam, görüşelim. Merhaba hocam. Oğlum bu anan. Anamı niye karıştırıyorsunuz ki hocam? Ayıp değil mi size ya? Yok oğlum, ne saçmalıyorsun? Aa, hocam siz onun kusuruna bakmayın, hassas bir dönemde de biraz. Oğlum o sesler ne? Nasıl dinliyorsun sen dersi ya? Dinlemiyorum ki. Ha gırgır şamat olursa biraz dikkatimi çekiyor. Allah Allah. Kıs oğlum şunun sesini. Kısamam hocam. Niye? E ablam evleniyor. Ben açmadım ki. Ha, hayırlı olsun. Da düğün niye senin odanda oğlum? Hocam pandemi var ya. Açık alanda yapmak istemedik. Biz de kapalı alanda yapıyoruz. Oğlum o tam tersi değil mi ya? Yo. Açık alanda her yerden gelebilir ama kapalı alanda nereden gelecek ki? Olur mu öyle ya? Lan! Lan bıraksana! Lan enişte nereye gidiyorsun? Hocam sandığın üstüne oturup para alacaktım. Alıp kaçmışlar ya. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Şu sınıfta dersi doğru düzgün dinleyen yok mu ya? Ben varım hocam. Derse daha yeni katıldın oğlum, nasıl düzgün dinliyorsun? Yok hocam, sabahtan beri dersteyim ben. E ben neden göremedim? Ama sizin derste değildim. Neredeydin oğlum? Kardeşimin dersinde. Allah Allah, niye? Hocam o daha kolay oluyor ya, kusura bakmayın. Sabır. Vallahi sabır, kafayı yiyeceğim ben ya. Nasıl kapanıyor bu? <laughs> <laughs> Oğlum hocayı çıkarttık lan. Ders bize kaldı. E kameraları açın da biraz sohbet edelim. Oğlum kameraları açınsana. Oğlum açınsana, biz bizeyiz lan. La oğlum sen kimsin lan? Oğlum düğünde davetsiz misafirler vardır ha. Terbiyesiz herif, kapat.